İstanbul'da musluk suyu içilebilir mi? İnternetten aldığımız bu cihazla çeşme suyunun sertliğini ölçeceğiz. İçtiğimiz suyun sertlik seviyesi en fazla yüz yirmi P P M olmalı ve bunu şimdi ölçeceğiz. Önümde üç tane örnek var. Çeşme suyu, Carrefour suyu ve damla suyu. Cihazın alt tarafı açıyorum. On off tuşa basıyorum ve bu tarafla suya daldıracağım. İlk önce çeşme suyu geliyor. Şu şekilde sanırım bir değer gösteriyor şu an sizlere. Kendimi döndürüp hold'a basayım. Evet, iki yüz dokuz gösteriyor. Şimdi Carrefour suya geçiyoruz. Aynı şekilde daldırıyorum. Hold'a bastım ve altmış dört gösteriyor. Ve son yarışmacımızın sertlik seviyesini ölçüyoruz. Daldırdım. Hold tuşuna basıyorum. Burada seksen beş gösteriyor. Yani bu örnekler bize ne gösteriyor? İstanbul'da çeşme suyu içilmez çünkü sertlik seviyesi gerçekten çok yüksek. Burada iki yüz dokuz gösterdi. Bu iki marka arasında da Carrefour suyu kazanan oldu. Hem sertlik seviyesi çok az hem de fiyatı da çok az. Şaşırtıcı bir şekilde. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Çeşme suyu içiyor musunuz ya da hangi su markasını içiyorsunuz? Hadi yorumlarda buluşalım.